Herkese merhaba. Ben gayrimenkuldeki çözüm ortağınız Ali Kunt. Sakın dolandırılmayın. Bu ne demek? Şimdiye kadar elektronik ilan doğrulama sistemi ile kiralık gayrimenkuller garanti altına alınmış oldu. Çünkü ülkemizde biliyorsunuz kapora dolandırıcılığı diye bir şey çıkmaya başlamıştı. Bu artık satılık ilanlarda da gündeme gelmeye başladı. Bunu artık 7 Nisan itibariyle ticari satılık gayrimenkullerde elektronik ilan doğrulama sistemi ile daha güvenli ilan verilebilecek hale getirdiler. Ama tabii bunu sadece taşınmaz ticareti yetki belgesi olan gayrimenkul danışmanları veya emlak ofisleri yapabilecek. Siz de gayrimenkulünüzü alırken veya satarken mutlaka doğrulanmış ilan sistemiyle girilmiş olan ilanları veya gayrimenkulünüzü satacağınız zaman daha güvenli yerlerde yayına çıkabilmesi ve doğru satın alacak kitlelere ulaşabilmesi için mutlaka ama mutlaka elektronik ilan doğrulama sistemiyle ilan verebilecek yetkili gayrimenkul danışmanları veya yetkili ofislerle çalışmaya özen gösterin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.